Sıcak.
Biraz soğuk, biraz soğuyacak herhalde.
Ha, soğutacak.
Biliyorum sıcak sıcak.
O yüzden bekleyeceğiz. Sayı tutturamaz.
Ne var bugün menüde abi?
Tavuk sote. Hangi? Ha. Kavurma falan mı? Ya tamam. Yok, tamam. Tamam, yok.
Karıştır karıştır.
Kimi? Ha, vatanım. Ha, o ne o Baki Bay var mı? Ne haber? Ben sadece ona dedim teslim ediyorum. Aynen aynen. Aynen aynen. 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 Şu an yok.
Burada kırk beş tane var. kırk üç eksik dedi. Beraber mi?
Yok, hepsi tamam işte.
Şu an tam o zaman. Eksik yok.
Ya tamam işte, eksik getirdik, al- aldık.
Şu an yemeğe gerek yok o zaman yapılsın.
Yok.
Tamam. Bir de ben sayayım ya. Şimdi. Ana yemek değil.
Gel. Yavaş kız.
Emine teyze, yemeğini getirdim.
Hatırladın mı beni geçen sene Ramazan'da?
Tabii hatırlamam mı?
Ah, Allah razı olsun.
Senden de Allah
Yine senin yemeğini getirdim bu yıl. Yine Ramazan ayı boyunca yemeğini getireceğim ben senin, tamam?
Allah, Allah razı olsun yavrum, sağ ol.
İstiyorsan şöyle masanın...
İki, iki kişilik mi?
Bu iki kişilik yeterli olur sanırsam sana.
Yeter.
E, tamam o zaman.
Yeter.
Çok geçmiş olsun Emine teyze ya.
Sol tarafımda şey dediler. Evet, bir fıtığından diyorlar.
Ben o zaman şu masaya koyayım mı şuraya?
Ya oraya buraya fark etmez.
Ha, buraya bıraktım. Allah'a emanet ol. Kendine çok iyi bak.
Sağ ol, sen de hayırlı günler, günler de gel.
Ben bundan sonra yemeğini ben getireceğim seni, tamam mı her gün?
Ya iyi günler.
Başı rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan, azaptan kurtuluş olan mübarek Ramazan ayına girmiş bulunmaktayız. Mübarek Ramazan ayının öncelikle Osmaniyeli hemşehrilerimize, vatanımıza, milletimize, ülkemize ve tüm insanlık alemine hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum. Bu vesileyle dünyaya musibet olan bu e, hastalıktan da, Covid salgınından da, pandemisinden de inşallah bir an önce bu vesileyle kurtulmamızı da Cenab-ı Allah'tan tekrar niyaz ettiğimi bildirmek istiyorum. Her Ramazan ayında olduğu gibi bu ayda da biz yine Osmaniye Belediyesi olarak e, muhterem ihtiyaç sahibi hemşerilerimize sıcak yemek dağıtımımızı yapmaya devam ediyoruz. Ee, eskiden bunu meydanda yapıyorduk, Cumhuriyet Meydanı'nda yapıyorduk. Hemşerilerimiz geliyordu, orada kaplarıyla yemeklerini alıyorlardı. Bu sene biz e, bu sistemi değiştirdik bu pandemi sebebiyle. Pandemi şartlarına uygun bir şekilde biz burada yemeklerimizi hazırlayacağız. Bunları biraz sonra göstereceğim, kolilere koyacağız. Bu koyacağımız koli ve paketler içerisinde hemşerilerimizin daha önceden tespit etmiş olduğumuz ihtiyaç sahibi olan hemşerilerimizin evlerine inşallah bugün itibariyle mübarek Ramazan ayının birinci günü itibariyle bugün akşam iftarlarını açmak üzere kendilerine dağıtımını gerçekleştireceğiz. Allah izin verirse inşallah otuz gün Ramazan ayı boyunca bu sıcak yemek dağıtım işlemimizi yaparken beraber aynı zamanda da bundan sonraki süreçte de yine Allah'ın izni ve inayetiyle inşallah belediyemizin imkan ve ölçüleri içerisinde Osmaniye'deki ihtiyaç sahibi hemşerilerimize sıcak yemek dağıtımına da belediye aşevi olarak yine aynı şekilde devam edeceğimizi buradan bildirmek istiyorum. Tekrar bu vesileyle e, yaklaşık günlük dağıtacağımız e, yemek sayısı üç bin kişilik yemek olacaktır. Onu da ifade etmek istiyorum. E, imkanlarımız ölçüsünde e, eğer e, şartlarımız iyileşirse inşallah bunu daha da artırabiliriz, artırmaya çalışacağız, gayret göstereceğiz inşallah hayırlısıyla. Ben bu vesileyle tekrar e, Mübarek Ramazan ayının şu ilk gününde bütün e, Osmaniyeli hemşerilerimin mübarek Ramazan'ını tebrik ediyorum. Tuttukları oruçlarını Allah kabul eylesin. Hayırlı iftarlar diliyorum. İnşallah Osmaniye Belediyesi olarak biz kendilerinin yanındayız. Ee, bu vesileyle Ramazan'ın yine dünyaya musibet olan bu hastalıktan kurtuluşumuza da vesile olmasını Cenab-ı Allah'tan niyaz ettiğimi bildiriyor. Tekrar Osmaniye hemşehrilerimize en kalbi muhabbetlerimi, sevgilerimi, saygılarımı iletmek istiyorum. Allah'a emanet olsunlar değerli hemşehrilerim. Burada göründüğü gibi koliler bu şekildeki paketler halinde e, muhterem hemşehrilerimize sıcak yemek dağıtımlarımızı evlerine bizzat yap- yapıyoruz, yapacağız. Bunun içerisinde sıcak yemeklerimiz var, ekme ekmeğimiz var, suyumuz var, işte günlük e, çıkarttığımız yemeklerimiz var. İnşallah bu şekilde vereceğiz. Onun dışında ayrıca e, özellikle evde yalnız yaşayan e, hemşehrilerimiz için bu e, koli e, sistemini düşündük. Onun dışında e, aile olarak evde kalabalık bir şekilde yaşayan ailelerimize de her e, değişik e, öğün şeyde e, çeşitteki yemeklerimizden, sıcak yemeklerimizden bu tip e, e, kovalarımıza doldurarak e, kişi sayısına göre o hemşerilerimize bunları, bu yemeklerimizi sunmuş olacağız inşallah hayırlısıyla. Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Mevla yeni Ramazanlara hayırlısıyla sağlık ve sıhhat içerisinde şu Covid belasından kurtulmuş bir şekilde erişmeyi nasip eylesin inşallah. Bismillahirrahmanirrahim. Hemşerilerimize mübarek Ramazan'da oruçlarını açarlar. Allah kabul buyursun tutmuş oldukları oruçlarını, oruçlarımızı inşallah hayırlısıyla. Evet. Evet.
İçerisinde de var, doğal
Evet.
Tam yedi kadar soğuk.